Günün en yüksek puanını alan ve çeyrek altının sahibi olan gelini acaba kim? Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi olan gelinini açıklıyorum. Gizem.
Hoppa. Gel bakalım aşkım.
Şöyle alayım.
Tüyolar da beni dinle anneciğim.
Aman Gizem senin diline de düşene.
Şaşırdınız mı? Ben hiç şaşırmadım. Çeyrek yine benim, yani hak edenin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kaç oldu? 11. Bak ben artık tutuyorum.
12.
Ha, 12 mi?
12.
12 mi? 13 bence ya.
13 herhalde.
Ha ben bir...
Bak İlayda daha iyi
13.
Yok,
saydı.
13, 13. Dün 12'ydi.
Semra teyze hep söylüyor ya.
Ben
Bak ben de
Cuma günü, sanki Cuma günü 12 idi.
10'da kaldım.
Bak sayıyor tek tek.
Ha. Hadi bakalım.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ben yapsam bunu ben
13.
Ana!
yapsam var ya Allah, buralar yıkılır bak. Çeyrek altını açıklıyorsunuz ya, çok özür dilerim ama bu arada da düşüp rezil olmayayım.
Allah.
Allah!
Sen de şöyle diyorsun. Bak.
Bak, yemin ederim bak bak.
Sen de 5'i bulunca ne yapıyorsun?
Bak, Aysun diye bak şimdi.
İşte!
Ama yemin ederim bu böyle aklıma geldi.
İşte.
Aysun.
Aysın daha bilindik bir şey bence de.
Sizin de şey daha farklı.
Ya böyle
Gizem, Gizem diye.
Yani.
Ama ne güzel vallahi mutlu mesut bir şekilde haftanın ilk gününü kapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın efendim bugün kim kaç puan almış? Gizem 21, İlayda 19, Aysun 14, Gamze 10 puan.